24 Ağustos 2023. Çizgisel üslup ve gölgesel üslup 2. Wölfflin'in bu üslup, metot, metodik tarz ilkesi kısaca ve özetle şudur demek isteriz. Görmek ve göstermekle ilgilidir. Apaydınlık ve güneşlik bir ortamda objeler çizgileriyle kontur, şekil kenarları, kontürlerle takip edilerek şekil oluşturulur, imgeleştirilir. İşte çizgisel üslup budur. Çizgisel üslup Worringer'e atıfla psikolojik ve ideolojik kökeni de dönemsel kaygı veya mutluluk saikleriyle sanatçılarda, insanlarda oluşturulmuş. Daha da sonra sistematize, imgesel sistematize edilmişlik arz eder. Gölgesel üslup ise Worringer'in teorisine göre kaygısız mutluluk neticesi artistik ve korkusuzluk saikiyle nesneler, dünya gölgelerle, leke tonlarla şekilleştirilir, imgeleştirilir, imagination yapılır. O zaman Worringen ve Wölfflin neticesinde şu yargıda bulunmak mümkündür.
Çizgisel üslup temelde sanatçı veya seyirci tarafından veya tarihsel sanatçı veya tarihsel seyirci tarafından bol ışık ya da ışık altında kontürlerle şeklin görülmesi ve gösterilmesidir. Gölgesel üslup ise dünyanın, objelerin gölge tonlarla şekilleştirilip görüp gösterilmesidir.